Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2020'de okuduğum kitapları göstereceğim. Tek tek göstereceğim. Ben de kaç kitap okuduğumu merak ediyorum. Haydi şimdi videoya geçelim. 2020'de okuduğum tüm kitapları sizlere göstereceğim ama iki gruba ayırdım. Bu tarafta 2020'nin favorileri var. 7 kitap var. Bu tarafta ise iyisiyle kötüsüyle çok da güzel olmayan kitaplar var. Şimdi başlıyorum. İlk kitabım Dünya Klasiklerinden Alice Harikalar Diyarında. Bu kitap aslında macerası falan iyiydi ama böyle bir, nasıl diyeyim, çok hayal unsuruydu. Aslında çok da beğenmedim gibi oldu. Beyaz Diş aslında favorilerimin bir altı diyebiliriz. Güzeldi ama bazı yerlerinde kopukluk oldu. Hayaletli Yolda 13 saat. Geçen videoda da paylaşmıştım sizlerle. Müthiş bir beklentiye giriyorsun ama bu beklentinin karşılığını veren bir kitap değil. Burada ise iki tane Murat Aksoy'un futbolcu serileri var. Biri Maradona, diğeri de Hacı. İkisi de güzeldi, güzel anlatılmış biyografilerdi. Ama biyografi kitabı bence favori kitaplara girmez. Devam edeyim. Ateşkent'ten Kaçış var. Ateşkent'ten Kaçış zaten hiç beğenmediğim kitaplar videosunda da vardı. Gerçekten de çok kötü bir kitaptı. Betimlemeler çok yanlış verilmişti. Bir cümleyi okuyorsun, dağda bir cümleyi okuyorsun, yerde gibi oluyorsun. İyi bir kitap değildi. Sherlock Holmes var. Bu yabancı İngilizce okuduğum bir kitaptı. Sherlock Holmes güzeldi ama bildiğimiz Sherlock Holmes'tü. Peter Pan. Peter Pan aslında çizgi filmini izlemiştim küçükken. Bu kitabı okuyunca ama çizgi filmiyle çok bir alakası yoktu ve kitabı da beğenmedim açıkça. Bir de bunun büyüklere yöneliği olan var. Büyükler bu kitapta aşırı sıkılır bence. Tamamen küçüklere yönelik bir kitap gibi gördüm. Büyüklerin okuyacağı pek bir şey yoktu. Osman Gazi ve Orhan Gazi var. Eğlenceli tarih serisi.
Ve bu kitaplar 5 tane 6 tane vardı bende ama çok müthiş müthiş değildi. Bir tane serinin bir kitabı var favorilerimde, onu da göstereceğim sizlere. Osman Gazi'de Osman Gazi kurduğu için devleti mecbur yazmak zorunda kalmış gibi olmuşlar. Ve sonunu öyle sıkmışlar ki anlatamam. Özelliklerini neyim? Aşırı sıkmışlar. Orhan Gazi'de de güzeldi aslında ama favorilerime giremedi diyelim. Yıldırım Beyazıt var yine. Orhan Gazi gibi bu da güzeldi ama favorilerime girecek kadar değildi. Oliver Twist. Abimle aynı zamanda okumuştuk bunu. İkimizin de yorumu çok tesadüfler olduğu üzerineydi. Gerçekçi bir kitap olmadığı üzerineydi. Zaten ben yorumlarımdan da anlaşılmıştır belki. Gerçek hayat unsurlarını seven bir tipim. Çizmeli Kedi var. Çizmeli Kedi klasik bir hikayeydi. Güzeldi ama çok kısaydı. Bir saatte yazılmış bir kitap gibiydi. Çöplük yine gelmiş tekrar. Nasıl olmuş o? Jules Verne 80 günde Dünya Turu. Yine bir de Balonla 5 haftası vardı. Onu da okudum ve favorilerimde küçük bir tüyo vereyim. 80 günde Dünya Turu bir Balonla 5 hafta olamadı benim için. Niye olduğunu anlamadım. Çöplüğü okudum dedim az önce ama çöplüğü bir önceki yanlış çekimimde söyledim, yorumlamışım. Tekrar yorumlayayım. Çöplük aslında koronadan önce, okul kapanmadan önce okumuştum. Ve okul kapanmadan önce aşırı yoğun olduğum için onar sayfa, onar sayfa kalın bir kitaptı. Puntosu küçüktü, bitmedi. Aslında güzel giden bir kitaptı ama bitiremediğim için favorilerime giremedi. Hatta kitabı bitiremedim bile. Büyük Atatürk'ten küçük öyküler, kısa kısa öyküler vardı burada. Güzeldi ama bir favorilere giremezdi. Lionel Messi böyle değişik komik bir anlatım var, kapak tasarımı var. Lionel Messi'nin biyografisini anlatıyor. Daha az önce de dediğim gibi biyografi kitapları favoriye girecek kadar değil. Uçan Sınıf var. Uçan Sınıf bilmiyorum aslında. Fena değildi ama bir favorilere giremedi. Macerası falan güzeldi. Size de tavsiye ederim. Charlie'nin Büyük Cam Asansörü. Benim için tamamen bir hayal kırıklığıydı. Charlie'nin Çikolata Fabrikası'ndan sonra bu hüsrandı. Eğer Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı okuduysanız bunu devam etmeyin kesinlikle. Ben bu kadar saçma bir kitap görmedim.
Bir detay aktarayım sizlere. Charlie'nin cam asansörü var ama çikolata fabrikasını gösteremedim. Çünkü bir arkadaşım da şu anda kitap, onun için gösteremedim. Şimdi geldik favorilere. Favorilerime geçelim. Favorilerim Hayalim Messi serisi, bir kitap gibi düşündüm bunları. Hayalim Messi serisi 1, 2, 3, 4. Gerçekten de çok iyiydi. Hayalim Ronaldo'yu da 2019'da okumuştum galiba. Onu da çok sevmiştim. Bunu da çok sevdim. Hayalim serileri çok iyi gerçekten de. Macerası falan müthiş bence. İşte Eğlenceli Tarih serisinden aldığım kitap Dahi Fatih Muhteşem Fethi. Eğlenceli Tarih serisi hepsi güzel ama bu ayrı bir güzeldi. Karikatürleri ayrı bir güldürücüydü, zevkliydi. 2 yıl okul tatili. Bu da yine dünya klasiklerinden. 2 yıl okul tatilinde bir adada kalan çocuklar vardı. Böyle tip kitapları çok seviyorum. Robinson Crusoe da aynı tip bir kitaptı. Adada kalmaydı. Böyle macera, adaya gelip giden insan kitapları çok ilgimi çekiyor nedense. Balonda 5 hafta. Söylemiştim zaten önce de. Tiyo olmuştu sizlere. Gerçekten güzeldi macerası filan. Böyle hiç bitmedi macerası. Kitabın sonuna kadar zevkliydi. Korsan Kitap Çetesi. 2020'nin aslında son kitabıydı. Ve gerçekten karakterleri o kadar benimsedim ki son sayfayı okudum. Ha, bitti mi gibi oldum. Karakterleri çok benimsedim. Sanki benmişim gibi oldum. Kitabın bitmesine çok üzüldüm. Devamı var mı diye baktım ama maalesef yokmuş. Bu da ayrı bir hüsran oldu. Şu da düştü. Sherlock Holmes ve Kızıl Dosyası. Sherlock Holmes'un bu Türkçesiydi. Bu Sherlock Holmes İngilizceden çok daha güzeldi. Kitabın sonunda klasik bir Sherlock Holmes vardı. Ters yöne atma gibi. Tam açıklayamadım ama okuyorsun okuyorsun çok bilinmedik bir şey çıkıyor. Yine bu da güzel kitaptı. Bugün sizlere 2020'de okuduğum kitapları gösterdim. 35 kitap okumuşum. İyi kitaplar vardı, çok kötü kitaplar vardı, müthiş kitaplar vardı ve 2020 bitti. Sizlere de sağlıklı, mutlu yıllar dilerim. İnşallah 2021 2020 gibi olmaz, daha güzel anılarımız birikir. Kendinize iyi bakın. Evinizden çıkmayın. Bay bay.
Giriş yapıyor gibi oldu. Yani yaklaşık kitap oku. <laughs> Bu videoda sizlere 2020'de okuduğum videolar diyorum ya. Kitap sayım var. Acısı <laughs> gülüyor.
Yardım edin. Zor şartlar altında çalıştım.
Taripapa, pari pari, bila bari senden landen nando ya bari papa.